Selamünaleyküm. Çatalca'nın ormanlarından. Sizi ormanı gezdireyim biraz. Çok temiz bir havası var. Aleykümselam. Ama dağ taş insan. Herkesin elinde kova. Bir de boya şeyi. Fırçasının demiri. Şu şekilde sapını da alıyorum. Tal burayı sürüyor, sürüyor millet vallahi. Orman işletmesi bu insanlara hediye vermesi lazım. Ağaç diplerini açıyorlar. <coughs> Türleri bir taraftan bir tarafa çekiyorlar. Halim, selamünaleyküm. Gel lan gel. Lan az mı mal güttük hele. İsmail. Samsun'da mısın diyorum, cevap vermiyorsun ya. Samsun'da mı çalışıyorsun? He? He. İşte böyle. Güzel bir orman havası var. Ormanı güzel. Böyle bayır aşağı, bayır aşağı. Yalnız fazla pür olduğundan şeyler hep mantarlar pürlerin altında. Kazmak zorunda kalıyor. Mantarlarımız da bunlar. İyi toplamış hele. Bak hele. Şuna bak şuna.
Neredesin lan? Niye gelmedin Çatalca'ya?
Görüyor musunuz?
Olan o kadar. Olan seni o kadar bekledik buralarda.
Nerede gerisi? Lan sus, nazar değer lan.
He, mantar toplamıyormuş.
Manyak mısın? Orada az bir şey var.
Allah sana ne diyeyim.
Bak. Bu böceği tanıyamam.
Uğur böceği.
Düşürdük şu şeyi.
Of. Yoruldum ya. Ya daha ormanın içindeyim. Çok kalabalık ya.
Hmm. Herkesin elinde kova mova. Var canım var.
Evet.
Arayınca Cenab-ı Allah veriyor.
Bu böceği tanıyan var mı? Uç uç böceğim. Annen baban seni bekliyor muydu?
Çok zor canım. Çamur hiç kolay değil.
Evet, böyle bir parmağımı yukarı kaldırınca bunda uçuyordu eskiden. Uç uç böceğim. Annen baban seni bekliyor.
Tabii canım, burada arıyorsun tek tek. Elimde bir şey boya fırçasının sapı var ya, boya fırçasının sapı.
Başka bunun manisi vardı ama unuttum ben.
Demirli, onunla açıyorum.
Mantarları da topluyorum, evet.
Bulursun bıçağına bıtı bıtı toplamaya. Tek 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 arıyor.
Uğur böceğim beni bırakmıyor yanımdan.
Ne var yine? 2-3 kilo var yine. <coughs> Aman geziyorum işte ya, temiz hava. Temiz hava geziyorum, öyle şey yapmıyorum ki, bir oturuyorum bir arıyorum bir oturuyorum bir arıyorum.
Hepiniz bilirsiniz değil mi bu böceği? Evet, dağda duranlar.
Vallahi en son evindeydi, bilmiyorum. Hmm. Ay, ocağın biriyle 20'sinde sokağa çıkma yasağı varmış. Ocağın biriyle 20'si arasında dışarı çıkma yasağı varmış. Bütün iş yerleri komple kapanacakmış.
İyi, ah uçtu bak. En sonunda uçtu ama gene bana geldi.
Vallahi bilmiyorum. <coughs> Vallahi bilmiyorum. Vallahi anlamıyorum ben bir şey.
İyi hadi. Allah'a emanet olun, görüşürüz. Bizi bekliyorlar galiba.
Ya bunlar şey yapacaklar işte, 15 tatil olacak ya, karne tatili ocağın 20'sinde.